Arkadaşlar Swain videosunda editlerken baktım ulan uykusuzluktan ölmüşüm, konuşamıyorum, ağzım ayrılıyor. İnşallah çok böyle şey yapmamışımdır, sizi sıkmamışımdır. Dedim ki video çekmem gerekiyor. Oturdum. Tam dedim videoya gireyim dedim. Baktım böyle gözler düşüyor falan. Ne oluyor oğlum bana dedim. Ben gece uyuyorum dedim. Neden dedim uykumu alamıyorum. Gittim, normalde gündüz uykusunu hiç sevmem. Yapmam yani kolay kolay. Hatta küçüklüğümden beri annem hep şey der. Okuldan geldiğin zaman git işte 2 saat uyu. Siesta yap işte. Siesta mı deniyordu ona? Akşam yine uyursun falan filan, gelişme çağındasın diye.
Şekerleme olmasın abi.
Şekerleme, siesta neyse işte aynısı. Hiç yapamazdım. Ulan bir uyumuşum, bir uyumuşum arkadaşlar. 1'de yattım, 3'te kalkarım diyordum. O sırada da borsada böyle piyasa falan oynayacak. Abi saat 5 oldu. Bak ananı. Oğlum.
16 saat mi uyudun abi?
Aa. Oğlum 1'den 5'e 16 saat mi var? Vero.
Ha, gece birden gece 5 mi?
Hayır lan, gündüz 1'den gündüz 5.
Ha öyle. Ben saat... Ha pardon.
Ben gitmiyorum ya. Ben gitmiyorum. Bu canla oynarım ben burayı ya. Bu birazcık üzdü bizi de. Ben buraya oynarım bu canla. Ahri'nin burada ne işi var kardeşim?
Benim mavi aldılar galiba.
Senin blue gidiyor, evet. Ahri buradan çıkabilir. Bizi üzebilir. O yüzden arkadaşlar sakin sakin. Başlangıca bak. Anasını satayım. Bir insan değilsiniz ya. Bir de oradan skill'i tutturdu. Slowladı beni, bir şeyler yaptı. Kanka ölürüm, hiç önemli değil biliyor musun? Ha, hiç önemli değil biliyor musun? Öldüm mü lan? Bir dakika. <laughs> Flash'ını aldık onu da, tamam. <laughs> Hiç önemli değil. Farmımızı alalım da hiç önemli değil. Bak hiç önemli değil. Tamam, 3 tane potla gidiyoruz arkadaşlar yine. Let's go. Ya insan değilsiniz insan. İnsan değilsiniz ya. Ulan senin götünü ısırmaz mıyım ben birazdan? Nom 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 diye. <laughs> Neyse öyle bir uyudum arkadaşlar. <sighs> TP girebilirdik aslında ya. Çok geç oynuyorum zaten. Ghost'u düşündüm de. Karar veremedim. Dedim gireyim Ignite. Karşımızda ne olduğu da belli değil. Saçma sapan bir takım yapmışlar. Hop. Hop tamam. Yine arkadaşlar top lane saldılar. Normalde ADC gelmişti. Dedim kardeşim benim, canım kayısıcım dedim. Bana dedim salar mısın dedim. Bir şeyler söyledi. Kötü kötü kelime kullandı. Sonra şaka şaka dedi. Ne dedi bilmiyorum ama. Filtre vardı arkadaşlar. Göremedim ama. Just kidding falan yazınca dedim tamam ya sıkıntı yok. Şaka yapıyorsan dedim. Ana bacı yapmadığın <laughs> sürece sıkıntı yok. <laughs> Arkadaşlar normalde ne diyorum ben size? Devin hükmünü ilk başta almayın diyorum. Hatırlıyor musunuz? Cho'Gath'e devin hükmünü ilk başta alabilirsiniz bu arada. Karakter salak bir base hasarı vurduğu için.
Baksana şuna. Bir tane şöyle yapayım. Şuna bakar mısın? Bu ne oğlum?
Bir de sen AP vurduğu için.
Bu ne oğlum? Ben ne yaptım buna Bero? Gel şunu.
<chuckles> Tamam.
Gel şunu keselim.
Geliyorum. Bana ihtiyacın yokmuş gibi sanki.
Bu ne lan?
Aynen.
Bu ne salakça? Bana da bunu yapıyorlar işte. Bana da bunu yapıyorlar kaç gündür. Cho'gath alıp alıp. Bu ne oğlum? Dive atalım dedim de bu ne?
Şeyden dolayı değil mi abi? Bir de sen base olarak AP vuruyorsun ya, onu çok şey yapmıyor.
Ya tabii ki AP olmamın da etkisi var da.
Abi niye burada?
Geliyorum. Bunlar beni üzmüştü ama. Bero bir stun. Ah be.
Ben tanklarım. Abi vurabilecek misin sen? Ah be, çok iyi.
Bero var ya bak çok farklı olacak her şey, biliyor musun? Çok farklı olacak.
Çok temiz oynadık.
Bu ne oğlum? Bu ne kadar salak bir demeç. Arkadaşlar şok oluyorum her gördüğümde. Yemin ediyorum şok oluyorum ya. Allah.
Ya dikkat et.
Hehe, susturdum. Hadi bakayım.
Abi ben yavaş kaç.
Bak bak ha, oyna oyna oyna.
Aynen aynen.
Aa, mana bitti. Bero mana bitti, Allah kahretmesin.
Oha. <laughs> Hadi kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç.
<laughs> Mana bitti ya.
Word word, sıkıntı yok.
<laughs> Sorry. Sorry sorry sorry. My bad. Vallahi mana bitti arkadaşlar. Özür diliyorum. Manam bittiği için özür... Bir dakika gitmiyorum. Gel lan buraya. Yine ölürüm. Hiç önemli değil.
Abi cidden daha mı açacak?
Deniyor valla. Yo yo, dive atmaz ya.
Aa, proxy'ye geçti.
Yani yapsın proxy, sıkıntı değil. Ben burada takılırım arkadaşlar. Bak Cho'Gath'le ilgili ne söylemiştim size? Büyük minyon wave gerçi de.
Ben geliyorum abi aslında.
Bak şimdi şöyle duruyorsun. Canın manan kütür kütür doluyor abi.
Abi burada abi.
Takılsın ya Bero. Ben burada farmımı alayım. Bir dakika. Ölmezsin değil mi ona? Büyüyü de ısırdık. Abi şöyle base'imizi koyduk. Büyük minyon wave'imiz gelmedi bizim. Aldı orayı değil mi Bero? O biraz üzdü ya. Yasuo da orada öldü. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet güzel, gayet güzel. Abi uykumu falan aldım ya bak var ya. O kadar mutluyum ki arkadaşlar. Dünkü Swain videosunda yani fark etmeden, hissettirmeden yılan gibi geldi uykusuzluk böyle. İlk başta uykusuzum ama iyiyim. Sonradan baktım böyle. Üf dedim, ne oluyor lan, hiçbir şey görmüyor, gözüm görmüyor falan oldum böyle. Bu arada arkadaşlar like'larımızı esirgemeyelim. Eğer ki kanalı yeni keşfettiyseniz de yeni içeriklerden elimden geldiğince oluşturmaya, üretmeye çalışıyorum. Yapıştırın geçin. Sezona erken bakış yapmaya çalışıyoruz falan biliyorsunuz. Bak şimdi bir dakika bir dakika bir dakika. Bero atladım yanda.
Ben geliyorum.
Atladım yanda kafasına. Allah. Ah be Bero. Atlayacak gidecek oğlum bu.
Ultisi var. Okey okey, aldık.
Ben sen onu direkt Q ile şey yapsaydın Q'yu atacaktım da. Okey okey, sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Ya onun da Q'sunu beklediğim için ben hemen Q atmadım.
Eline sağlık. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Eline sağlık diyelim.
Rica ederim abi.
Ne diyordum? Abonelikler, like'lar diyordum arkadaşlar. Epeydir söylemiyorum. Unutmayın lütfen, rica ediyorum. Önemli bunlar biliyorsunuz. Ben buna yapmıyorum bu arada. Normalde hiç yapmam da. Bunun azami cana göre vurma falan durumu vardı değil mi? Aynen aynen. Can kasacağız ya arkadaşlar.
Bak bak canına göre nasıl vuruyorum, bak bak bak. Bak bak nasıl vuruyorum canına göre, bak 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 bak. Ah. Bütün farmı aldın ya lan.
Geliyorum arkadan.
Mana bitti yine. Aa, mana bitti yine.
Geldim.
Bero mana bitti lan.
Aldın galiba.
Ya ah be, ısıramadım mana bittiği için. Yoksa keseceğim zaten, adamı keseceğim. Adamda bir cacık yok da.
Ben farkındayım ya.
Ya lanet olsun ya.
Ondan geldim.
Ben ısırmak istiyorum, büyümek, kocaman olmak istiyorum kardeşim. Benim izleyicim kocaman seviyor ya Bero. Ben anlatamıyorum.
Büyük mü seviyor abi millet?
Çok büyük seviyor kardeşim. Çok büyük seviyorlar ya.
Ben de büyük severim abi.
Video sonrası bilhassa ilgileneceğim seninle o zaman.
<laughs> Hayda.
Ne diyeyim ki bunlar arkadaşlar, adam büyük seviyorum diye bas bas bağırıyor. <laughs> Tamam, şu büyük minyonumuzu da ıstır verelim şöyle. Ulan 300 gold lazım ya. Ben ölümüne şurayı bir alsam mı? Bir dakika arkadaşlar. Ben ölebilirim burada. Ölebilitemiz var. Bakın onu söylüyorum. Ama hiç umurumda değil. Tamam. <laughs> Bye, have a great time. Kesiyorsun lan bir de. Ya Bero. Ver sesi.
Ben keserim. Haydi helal be.
O kadar umurumda değil ki yani, ben tankım ölmüyorum zaten ya, o kadar. O kadar ne oluyor ne gidiyor umurumda değil ki. <laughs> Güzel. Bero da kill mil alıyor, takılıyor arkadaşlar kafasına göre. Güzel güzel, eline sağlık Bero.
Rica ederim abi.
<laughs> Oğlum bunlar nasıl Akşan ADC ne? Gözünün yağını yediğim nasıl, ne yapıyorsunuz siz? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Ya PB'ye bayılıyorum arkadaşlar. Bir gün inanıyorum ki bizim serverda, bizim insanımız da bu kafaya gelecek. Bu eğlence moduna gelecek. Benim izleyicimin büyük bir kısmı zaten bu şekilde takılmayı seviyor. Böyle troll şeyler denemeyi, işte oyunu eğlenmek için oynamayı seviyor ama bir gün League of Legends kitlesinin buraya geleceğine, bu kafaya geleceğine inanıyorum abi. En azından mental olarak diyebilirim yani. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Kanka ne oldu şimdi? Neye yaradı ben anlamadım ki. Biz niye böyle bir şey yaptık seninle? Benim cana bak nasıl doldu Rammus. Yapma.
Geliyorum. O galiba Lia'ya bekliyor bence seni ya.
Gelme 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 gelme. Ben gitmiyorum ki zaten. Ne işim var benim orada?
Okey.
Onu vermeyeceğim sana Rammus. Aha.
Abi geliyorum.
Oha! Lilia'ya ne vurdum? Oğlum Lilia'ya ne vurdum? Lan eşya ne yapıyorsun ya?
Aa!
Oğlum Lilia'ya ne vurdum?
<laughs>
Lilia'ya yarıcan vurdum oğlum. Nasıl vurdum Lilia'ya yarıcanı?
İnsan gibi vurmadın be.
Aa tövbe. O ne?
Eş çok güzel çalmadı mı ama?
Eş senin de harbiden kardeşim benim ya.
<chuckles>
Vallahi billahi ya. Oğlum Lilia ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Rain Man ne oldu? Ne yaptık?
Bayıldı bir anda.
Vallahi ben anlamadım ne olduğunu. Devin hükmüyle birlikte bir garip bir şey oldu çocuğa. Ah. Bu oyun çok çok değişik şeyler olacak, ben size söyleyeyim. Bak çok değişik şeyler olacak bu oyun. Bu arada arkadaşlar saçlarımı söylemedim de fark etmişsinizdir herhalde. Bayağı çünkü kırpıldı. Allah nasıl koştuk bir anda öyle. Oğlum bu ne oluyor bu oyun, hiçbir fikrim yok bak. <laughs> Bu oyun var ya <laughs> şu an bilmiyorum ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane şunları alalım. Çok değişik şeyler olacak kusur vermezlerse. Vero ben bunları oynayacağım bu arada ya.
Deneyebilirsin abi.
Allah be. Oğlum niye kral işareti çıkıyor Rammus'ta? Rammus neden kral gibi takılıyor bu lane'de, ben anlamadım ya. Tamam bu çocuk doç atmaya başladı arkadaşlar. Hemen bunun doç atacağı yerlere doğru. Mesela şuraya. Allah kahretmesin.
Sen hasar yemiyorsun ki. Oha ne?
Ha siktir ya.
Nasıl vuruyor be?
<laughs> Rammus'un yarı canı varken tek attım. <laughs> Yuha, yaşasın kötülük.
Kaç vurdu senin ulti?
Ya arkadaşlar kusura bakmayın, tepkim birazcık şey oldu ama. Yani haksız mıyım? Böyle olmaması gerekmiyor mu? Ben yarı can atıyorum bir anda oto atakla falan. Bu ne oluyor abi, biz nereye geldik? Allah'ım sen sonumuzu hayret ya Rabbim, sen hakkımızda hayırlısını nasip eyle. Bu oyuna ne oldu böyle ya? <laughs> Arkadaşlar diyecek hiçbir şeyim yok. Vero bana bırak bu arada, tamam mı bunu?
Al.
Hah sağ ol kardeşim. Arkadaşlar biliyorsunuz garanticiyim. Canını şöyle bir indirelim. Ha. Aa.
Aa Vlad.
Susturdum. Aa!
Ne yap?
Bir dakika, cidden şey yapamadı lan. Bu ne be kardeşim? Bu ne be kardeşim?
Bu yeni idrak etti.
Vallahi billahi bu ne be kardeşim? Seni CC benim susturdan adam basamadı köyü, fark ettin mi? Can dolduramadı.
Aynen. W'yu da basamadı.
<laughs> Bir dakika. Şunu bir açalım abicim şöyle. 10 saniye sonra ben bunu ıstırırım bu arada.
<laughs>
Isırmadın mı onu?
Isırdın mı bunu? Dur bakayım.
Ha kaçtı.
Dur bir dakika. Hemen bakalım abi. Isırmış mıyım, ısırmamış mıyım? Kule altı belki şey yapmak isterse.
Abi istiyorsan gel Red'i ısırtayım sana.
Ne yapacaksın Red'i bana?
Sana ısıttıracağım Red'i, gel gel.
Ya ama sen neymişsin be kardeşim? Vero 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 çok kişi geldiler. Oha! <laughs> Oto atak ne attım? Vallahi full can değil ya.
Kurtarıcın geldi abi bir anda.
Oto atak. Al ben de senin kurtarıcınım. Vero kaçman lazım ama. Ah be.
Ah be, almak istedim ya. Biraz kaçındık.
Vallahi bir tık kaşıntı oldu orada. Bir dakika.
Sen beni kurtardın da ben kurtulmak istemedim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar beni görmüyor abi. Bunlar beni görmüyor abi. Değil mi?
Aa evet. Aa geliyor mu?
Tamam şuradan bir can alalım. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Bir durun beni bir bırakın ya. Koplattım lan rahat. <laughs> İşte bu, vur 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 vur. Ya şu an çok keyif alıyorum oyundan.
Hayda ne yaptı? <laughs>
Hele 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 hele. <laughs> Güzel güzel.
Hele hele.
Güzel güzel güzel. Güzel. Warmog lazım bize arkadaşlar. Daha yeni Warmog'um olsaydı buradan buraya yürüyene kadar mesela canı fullerdik. Güzel gidiyor. Her şey güzel gidiyor. Geliyorum geliyorum. Ayşe. Ayşe yapma. Ayşe.
Ben geliyorum abi, dövüşelim.
Olur. Has! Oha! Oha! Arkadaşlar yemin ediyorum bir oto atak bir R atıyorum. Bu ne oğlum? Son anda can geldi, bir şey geldi, o yüzden ölmedi de. Vallahi normal değil. Bak bir şeyler çok ters. Candan dolayı mı neyden dolayı anlamadım ki. 5K can var tabi lan. Az bir can değil ki. Aha.
Free kill geldi.
Hah şunu da alayım tamam. Free kill değil flash attı, olsun olsun. Hiç gözümde kill mil yok biliyor musunuz arkadaşlar? Hatta Bero gidip birazcık ölebilirsin istersen. Adamlar sur vermesinler. Aha. Allah.
Ha gel abi arkada. Oo.
Tamam şuna bir tek attım. Oğlum ne kadar çok salakça vuruyorum.
Oo.
Eş vallahi geç gördüm.
Aha geliyorum abi.
Büyük ver, büyük ver, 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 ver. Oo arkadan abisi geldi. Bir dakika. Susturdum hadi oğlum.
Ben de size attım. Ya muhteşem.
Oğlum vallahi normal vurmuyor oto atak moto atak. Tövbe estağfurullah. Bak yine ben şok oldum, bir şeyler oldu ya. 700 oldu stack, gayet güzel.
Ver şu siteyi. Siteyi ver bana. Tamam. Güzel güzel, stack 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 stack. Her şey stack için. Stack her şeydir evlat. Öyle bir şey var. Neydi? Aile her şeydir.
I like Dom Toretto.
Aynen aynen. <laughs> Dominic Toretto. Stack her şeydir. Şimdi Bero, benle birlikte burada pusmanı istiyorum.
Tamam.
Lili'ye şekil şükül yapacağız, tamam mı? Şunu bir almama yardımcı olsana.
Okey.
Artık kamplara vuramıyoruz o küçük piç olmadan yanımızda. Direkt Q'yu vuruyorsun kafasına. Allah. Aldılar vallahi Bero.
Abi üçler.
Bero kaç.
Kaçamıyorum ki. Sen de dikkat et. NT.
Istırayım bari. <clears throat> Hareket edemiyorum ki. Hareket edemiyorum ki. Bana Lilia normal vurmuyor. Niye bu kadar çok vuruyor bana? Bana akşam da çok fazla vuruyor. Niye bu kadar vuruyorlar bana?
Gerçek hasar artı insan gibi vurmuyorlar. Cana göre vurduğu için Lilia.
Bakayım yani Lilia'nın AP'si çok, gerçek hasar 1K yaslamış. Evet, nasıl yapacağız? Hareket edemedim içlerinde. Vallahi hareket edemedim içlerinde. Bero çık çık, Bero çık çık, ölme ölme. Allah aşkına ölme Bero. Bero ne olur ölme. Bero ne olur ölme. Ölürsen sen ölürsen biteriz. Allah.
İnsan gibi vurmuyorlar ki. Lilia 1400.
Aha. Dur dur. <laughs> Gel buraya gel. Hadi. Git lan buna. Ne tarafı kaçtın? Oğlum nasıl bir hız bu ya? Çocuğu bırak. Çocuğu bırak. Vallahi oto atak atamıyorum. O kadar hızlı ki oto atak atacak kadar yaklaşamıyorum ya. <laughs> Ghost girmemiz lazımmış arkadaşlar. Ghost girmemiz lazımmış.
Rammus galiba gelecek abi akşam da ben de geliyorum.
Biliyorum biliyorum. Bu kadar mı?
Ha geliyorlar abi daha. Helal.
Oha! Oha!
Ne yaptın sen?
Şu kadar canı vardı Rammus'un. Hadi bak. Akşanı şey yap. Sütten akşam tamam. Bu ne oğlum? Rammus'a ne yaptım ben? Uf, moruk ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Kestin lan. Helal. Öldürmeyin çocuğu. Kaç aslanım. Sen vur. Bero yardım edin. Ejder alalım. Vallahi bak patates olacak. Bir tek bu kaldı. Yaptınız o işi. Ananı satayım, çok iyiydi ya. Çok iyiydi. Kanka bitirme oyunu. Stop. Yasuo. We are not trying. Dur yazamadım. Trying to end. Why diyor. Neden diyor. We are not trying to end. I am on video. Yazalım şöyle. Bitirme oğlum, niye bitiriyorsun? Ne yapıyorsun? Neden böyle şeyler yapıyorsun? Neyse. Bu saatten sonra soru vermezler. Rahatlatalım oyunu. Yasuo cacık zaten öldü burada arkadaşlar. Tek yiyecek. Tamam, Ahri geliyor. Ahri geliyor. Gelmiyor. Bak kime girdim.
Gördüm.
Isıramadım ya. Lilya.
Aha.
Yat bakayım orada.
Oba.
Ya bir tane ısırırım. Buraya alıyor musun lan Bilat?
Ha ısıracağız.
Ne? Isırdım oğlum. Kırt kırt ısırdım ya. Kırt ya. Nam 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 demiştim halbuki. Ağzım böyleydi yani.
Gel benim red'i ısır ya.
Senin red'i ısırayım ben Bero. Bunun blue'su duruyor mu? Aha. Lilya, Lilya. Neredesin? Neredesin?
Oba.
Buradayım efendim. Buradayım efendim. Din dan don. Din dan don. Neredesin? Neredesin? <laughs> Salak Lilya. Nereye geliyor lan? 10k can tamam abi. Hayvan gibiyiz. Kuleden de büyüyüz. AP kaç veriyor bu arada şu an? Hemen bakıyorum. Nerede item? Ha, 158 AP sağlıyor. Ben 12k can kastığımda Cho'Gath'e normal serverda ne kadar veriyordu? 200'e yakın veriyordu AP'yi sanırım. Yine yapacağız, yine yapacağız arkadaşlar. Birazcık oto atak atıp adamları dövmem lazım. Verocum geldim. Ejder'e giriyor onlar bu arada da biz burayı ıstır verelim seninle. Tamam. Nom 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 nom.
Ahmet'te savaş olacak abi.
Evet geldim. Ultim yok bu arada. Hepsinden yük istiyorum Bero. Hepsinden. Bana doğru getir, bana doğru getir, bana doğru getir. Bu tarafa doğru getir. Bero burada bizi var ya. Bizi oğlum vuramıyorum ki kimseye. Kimseye vuramıyorum. Benim çar böyle kalıyor. Hiç kimseye vuramıyorum Bero. Yemin ediyorum vuramıyorum hiç kimseye ya. Kaç kaç. 3.5K Lilya vurmuş. 3100 akşam vurmuş. 1600'de 1400'de APC'ler, dandirikler vurmuş.
Bana sadece Lili'ye vurdu.
Bizim çocukların orada ölmemesi gerekiyordu. Biz buradan eş girdiğimizde burada oyalamaları gerekiyordu. Direkt öldüler. Adamlar üstüne ejder aldı. Üstüne bizi kesti. Hareket edemiyorum. Ghost yok ki arkadaşlar. Vallahi hareket edemiyorum. Lilya anatema basılı. Ona rağmen bu çocuk bu kadar vuruyorsa basmasak bize nasıl basarmış belli değil. Vallahi basmasak bize nasıl basarmış belli değil. Aha Kaysa. Kaysa yapma. Kaysa yapma Kaysa. Ha dövüş dövüş onunla. Oh aldı götürdü seni. Ben de geliyorum. Akşana. Akşana bir anda. Akşana bir anda.
Abi akşam normal vurmuyor be. Helal. Aha.
Gel gel.
Rammus'u umursamıyorsun abi.
Rammus'u umursayamıyorum da. Ya abi ama hadi artık eş lan. Oğlum hadi lan.
Vallahi yeter. Vallahi yeter. Ramus seni ben bak yapan kim yaptı lan seni? <laughs> Kim yaptı bu Ramus'u ya? Yetişemiyorum. Yetişsem neler yapacağım arkadaşlar. Doğanın kudretine gidiyorum. Bak bunu satacağım ayakkabıyı, doğanın kudretine gideceğim. Aa siz ciddisiniz. İki kişi bir tane bile demir kesemediniz mi? Yapmayın oğlum ya. Bero tutsana Bero. Bero tut, sallamıyorlar mı seni?
Diyorum.
Yapma. Abi adam bitiriyor. Sen nasıl bir eziksin ya. Gerçekten eziksin. Ramus'a oğlum vur, korkma lan, bırak sana vursunlar. Vallahi ciddi olamazsın Ramus. Ay, adam oyunu bitirmeye çalışıyor ya.
Vay.
Sen gerçekten eziksin ya. Vallahi arkadaşlar kazım kaybetmek önemli değil ama biraz daha büyütmek istiyordum. Şöyle bir 15K falan yapardık. Bu da kafi diyelim. Hadi hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar bizim çocuklar birazcık aveldi vallahi. Yapacak bir şey yok. Orada boş boş öldüler sürekli. Kimseyi kesemediler falan. Bir de tank metasında gidip Yasuo Masuo alıp da 3 vurdukları zaman anca bu kadar oluyor işte. Vladimir'i kesemediler. Bak bir tane Vladimir'i kesemediler orada. 2 kişi. Ben 5 kişinin <laughs> arasında gezdiriyordum. Çok güzeldi. Şöyle bir alınan hasara bakalım. 92K hasar tanklamışız. 59K vurduğumuz maçta nasıl vuramamışız siz düşünün. <laughs> Bir ara benim can barı şöyle pok duruyordu, böyle çizgileri yoktu yani, böyle kült böyle şey halindeydi. Çok böyle istediğim kadar kasamadım açık konuşmak gerekirse. Ama arkadaşlar PBA'de de biliyorsunuz buna da şükretmek gerekiyor. Adamlar 15 FF verebiliyor vesaire, çok sıkıntı oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Demeçler muazzamdı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.